Hayyam şöyle der. Akılla bir konuşmam oldu dün gece. Sana soracaklarım var dedim. Sen ki her bilginin temelisin. Bana yol göstermelisin. Yaşamaktan bezdim. Ne yapsam? Birkaç yıl daha katlan dedi. Nedir dedim bu yaşamak? Bir düş dedi. Birkaç görüntü. Evi barkı olmak nedir dedim. Biraz keyif etmek için yıllar yılı dert çekmek dedi. Bu zorbalar ne biçim adamlar dedim. Köpek, çakal, makal dedi. Ne dersin bu adamlara dedim. Yüreksizler, kafasızlar, soysuzlar dedi. Benim bu deli gönlüm dedim. Ne zaman akıllanacak? Biraz daha kulağı burkulunca dedi. Hayyam'ın bu sözlerine ne dersin dedim. Dizmiş alt alta sözleri, hoşbeş etmiş derim dedi. Ben olmayınca bu güller, bu serviler yok. Kızıl dudaklar, mis kokulu şaraplar yok. Sabahlar, akşamlar, sevinçler, tasalar yok. Ben düşündükçe var dünya, ben yok, o da yok demiş Hayyam.
Süper.
Bunu paylaşmak istedim.
Eyvallah.
Bunu şunun için paylaşmak istedim. Önce kendimize değer vermeliyiz. Bu bencillik anlamında değil, kendine değer vermeyen, kendini önemsemeyen bir bireyin çevresindeki birinci derece halkadan başlayarak hiç kimseyi önemseyeceğini, hiç kimseyi değerleyeceğini, birileri için mücadele edeceğini düşünmüyorum. Konumuza gelirsek, çuvaldızı öğretmenlere batıracağız, kendimize batıracağız. Eğitim söz konusu olduğunda aslında çuvaldızı batıracak o kadar çok mecra var ki, belki de bunlar içerisinde, tırnak içerisinde en ezik, en az sesi çıkan, en çok mağdur olan kesimdir herhalde öğretmenler diye düşünüyorum hocam. Ne dersiniz? Bu noktada katılır mısınız bana?
Yani bugünkü duruşum itibariyle burada değilim. Çünkü öncelikle biraz önce söylediğin konuyla ilgili birkaç cümle söylemek isterim.
<laughs>
Kendimizi bilmek, kendimize değer vermek, kendimizi değer merkezi haline getirmeyi hiç şüphesiz kastetmiyorsun zaten. Kendimize değer vermek. Zaten kendini bilen kendisinin ne olduğunu bilir. Kendisinin ne olduğunu bilen ne olmadığını da bilir. Ne olduğu ile ne olmadığını bilen insan zaten durduğu, durması gerektiği yeri bildiği için hani haddini de bilir, halini de bilir. Dolayısıyla hiç şüphesiz bu durduğumuz yerin parametrelerini belirlemektir ki Öğretmenin, eğitimci olarak bizlerin bu açıdan ne olduğumuzun farkındalığıyla ilgili de bir sorunumuz var esasında. Yani bugün işte bu yüzden orada durmuyorum. Şurada duruyorum ben. Tabii kısaca belki tanımlama yapmak gerekir. Öğretmen kimdir? Kime öğretmen denir? Ya da öğretmenlik dediğimiz şeyin, dilersen istersen soruları sıralayayım.
Dün öğretmen, bugün öğretmen.
Bir soru yumağıyla karşı karşıya olduğumuz gerçeği olsun. Öğretmen kimdir? Kime öğretmen denir? Tipleri var mı? Tarzları var mı? Hatta seviyeleri var mı? Seviyesi var mı bu öğretmenliğin? A sınıf öğretmenlik, B sınıf öğretmenlik. Başta söyledim ya, kimse kusura bakmasın. Biraz eğitimin bileşenleri, eğitim öğretim faaliyetlerinin dinamikleri sac ayağına göre en önemli sac ayağı öğretmendir. Dolayısıyla bendeniz incelediğim, birebir gerekirse gidip gördüğüm, müşahede ettiğim, gerekse araştırmalarımızda, okumalarımızda gördüğümüz en önemli gerçekliklerden birisi şudur. Dünyada da, ülkemizde de, hatta sınıflarda da, kamu eğitimi ortamlarında da öğretmen niteliğinin en önemli belirleyici olduğunu görüyoruz. Yani dünyanın iyi gelişmiş eğitimleri, iyi eğitim örneklerinin en önemli farkı gelişmemiş toplumların, gelişmemiş eğitimlerin karşısında en önemli farkının öğretmen kalitesi olduğunu hiç şüphesiz söyleyebiliriz. Dolayısıyla dünden bugüne değişen isimleriyle beraber işte teacher, öğretmen, muallim, efendime söyleyeyim değişen türleriyle özellikle Anadolu kültüründe bizim toplumumuzda üstad, efendime söyleyeyim müderris gibi değişen belki de bu skala bildirir, bu seviye bildirir. Lakin öğretmen kalitesi, öğretmen niteliği, belki de buradan birazdan şeye gelelim. Ülkemizde öğretmen yetiştirme formasyonuna gelelim. Bizim ülkemizde veya toplumumuzda dünden bugüne tartıştığımız eğitimin unsurları, paydaşlarının tümünün totalde gelip odak nokta olarak odaklandığı yerin öğretmen olgusu faktörü olduğunu görüyoruz.
Hal böyleyken o zaman gerçekten çuvaldızı batırmamız lazım.